<laughs> ay Heyecanlı mısın? Ben mi? <laughs> Bana manikür yaptığın için Niye heyecanlı olacağım ki? <laughs> Önlüğüm ya ben onlarınla Öyle mi? <gülüyor> evet <gülüyor> Ya sen var mısın yok musun izlemedin mi ya? Neden? Ha Ha Ha, neyse canım yani... ...bu kadın programları var ya hani... ...böyle, böyle hareketler, böyle mendil sallamalar falan böyle... ...tanımadın mı beni? Orada benim hareketlerim vardı. Yok. Ay yenisin ya. Gündüz çalıştığım için. Ha ondan olabilir mantorlu. Baş parmağınızı kememişsiniz. Stresten yavrum. Şöhreti taşımak çok zor. Olsun. Erkekler kadınlar kadar takmıyor. Ben şimdi törpülerim, düzeltirim, yeter. Ne? Bir defa Bence buna dikkat etmelisin. Çünkü şu anda hayatının en önemli manikürünü yapıyorsun. Niye? Çünkü ben el mankeniyim. Gerçekten Evet. Bu hafta benim alias çekimim var. Bütün Türkiye bu elleri görecek. Bunu unutma. El mankeniyseniz çok dikkat edin. Biliyorum. Ama işte çevrem buna hiç hazır değil. Yani hiç iyi gözle bakılmıyor. Özellikle erkekler kadınsı bir iş gibi algılanıyor. Hı. Onun için çevremden bunu gizleyeceğim. Çünkü çevrem buna hazır değil. Bunu demek istemedim. Ben geldiğimde siz bulaşık yıkıyordunuz. He. Sıcak ve çok soğuk su yasak. Hı. Geceleri yatmadan önce krem sürüp eldiven takacaksınız. <laughs> de herkesin elini sıkmayın. Birinin elinden sizin elinize mantar ya da sihir geçerse kariyeriniz biter. Ne diyorsun sen ya? Mantar ve sihir mi? Tabii. Elden ele çok deri hastalığı geçer. Başa çıkamazsınız. Ve tedavisi de yok. nasıl ya? Doğru söylüyorsun. Manken sen fiziğine dikkat etmelisin. Benim bütün sermayem ellerim. Doğru söylüyorsun kimlerle sıkıştım. İyi akşamlar. İyi akşamlar. <laughs> Hoş geldin Osman'cığım. Hoş bulduk. Hoş geldin Osman. İyi akşamlar efendim. Vay Osman abim gel gel buyur bir çay iç. Yok yok kalmayacağım sadece ben Aslı'yı bırakıp gideceğim. Gerek yoktu bırakmanı aslında ama. Gerek yoktu olur mu canım <laughs> içim rahat etsin. Yani bu saatte itibar var kopuğu var hele bu etekle. <laughs> Osman nasılsın, nasılsın ya? Ne haber ya iyisin? Merhaba nasılsın? Ee, i̇yiyim, sen nasılsın? Elim havada kaldı. koyuyorum ee, Elini sıkacaktım. <laughs> biliyorum, biliyorum. Çok duygulandım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sıkmış kadar oldun. Ne diyor bu ya? Niye Osman'ın elini sıkmıyorsunuz Burhan Bey? Bilmiyorum. Ee, zaten zaman aşımına uğradı. Yani bu saatte sonra sıksam da olur, sıkmasam da olur yani. Sen kimsin benim elimi sıkmıyorsun lan? Ha yok, onun alakası yok ya. Gerçekten başka sebeplerim var benim. Ne gibi sebepler? Ee, sağlık. Yani size hastalık bulaştırmak istemiyorum. Direkt misiniz? Ayrıca ya bu. Oldu görüşürük. Allah Allah. Neyse, ben kaçayım Aslı'cığım. Telefonunu açık tut. Aradığım zaman ulaşayım. Tamam. İyi <laughs> akşamlar efendim tekrar. Hoşça kal. İyi, İyi akşamlar. akşamlar. <laughs> tamam, tamam. Yalnız bu Osman'ın çok değişik tarafları ortaya çıkmaya başladı ha. Dayı! Ölümün var <laughs> sesini aç. Dayı, dayı, dayı çabuk bak. <laughs> Burhan mı bu? Ve bugün yaşanan kapkaç vakasında da aynı şey oldu. Kurban şoktan çevredekilerin yardımıyla kurtulurken kapkaççı kayıplara karıştı. Kapkaç olaylarının yazlık beldelere kayabileceği ve vatandaşların dikkatli davranması gerektiği ifade ediliyor. Deniz mevsimi yaklaşırken Pı, sizin haberciliğiniz ha. Orada Burhan Altın topta vardı diye bir kelime satır geçmemişler ha. Burhan oğlum sen niye sürekli televizyonda her yerde durmadan sen çıkıyorsun. Kamera beni seri ihtiyar. Ne yapabilirim ki? Her gittiğim yerde bir bakıyorum kamera. Bence siz kameraları takip edip zorla kendinizi gösteriyorsunuz Burhan Bey. Bu var mısın yok musundan sonra bir haller oldu size ya. Ay ne alakası var Aslı'yorum. Bütün programlardan teklif alıyorum. Ne yapayım? Sen çıkmasam, ben çıkmasam kim çıkacak televizyona? Bence Burhan Bey'in çıkması o programlar için vallahi bir şereftir. Şereftir. Ya. <laughs> Aa! Aa! Ya ne yapıyorsun? Makbeli'ye elimi kızarttın ya. Ya aynı anda aynı şeyi söyledik ya. Telepati yani. Ay ya biz çok iyi anlaşıyoruz ya. Kafalar aynı yani. <laughs> Buran helal olsun. Tam kapkaç olayının ortasında kameraya el saladın ya. Tebrik ederim abi. Sağ <laughs> ol. <laughs> elini sıkacağım. <laughs> ya zıma zıma. Ne? <laughs> <laughs> zıma zıma yani zıkmış kadar oldu ya <laughs> sağ ol. Demin Osman'ın da elini sıkmadık. Ay niye kimsenin elini sıkmıyorsun Murat? Aa. Kırıttı, kırıttı, zıbı zırıttı gibi bir negasa. Sen kimsin lan benim elimi sıkmıyorsun? Hastayım geçmesin dedim. Ne hastalığıymış bu? Şey... Şimdi ben kimsenin elini sıkmamam gerekiyor. Kimseye dokunamam. Mikrop kapmamam gerekiyor benim. Bizden mi mikrop kapacaksın lan? Bizden temiz insan mı var oğlum? Ha Yok yok o bahımdan değil de... Benim bağışıklık sistemim çökmüş. Aa! Çok hastaymışım. Doktor dedi ki, mikrop dedi bir yerinden girerse dedi, seni dedi apar topar hastaneye kaldırmaz, zorunda kalırız dedi. Aman ne diyorsun Burhancığım? Ne demek bağışıklık sistemim çekmiş? Ya ge geçmiş olsun. B bulaşıcı bir şey mi? Çok. Ne? Oh. Vallahi. Onun için de kimsenin eline dokunamıyorum ki... ...kimsenin bağışıklık sistemini çok diye. Hele bu ihtiyar var ya... ...o mikrop bu ihtiyarı bir yerinden girsin... ...vallahi hayatta toparlayamayız bunu. Ondan dolayı hiç mutfağa da girmedim. Elimi de sürmedim. Hiçbir yemek falan da yapmadım yani. Doğru diyor, benden rica etti. Ee, i̇smi neymiş hastalığı? Ee, şu anda bir teşhis koyamadılar test aşamasında sonuçları bekliyoruz. Ama kimsenin elini sıkmamam gerekiyor. Kimseye dokunmamam gerekiyor yani. <laughs> ne? Eş mi? Hayır canım o da sadece saçma sapan teorisi yani ama işte e, bağışıklık sisteminde bir problem varmış mikrop kapmaması gerekiyormuş. Hiçbir yere dokunmuyor, kimsenin elini sıkmıyor falan. Biz de anlamadık yani ne olduğunu. Ben çok rahatsız oldum şu anda ya. Yalnız ben hastalıktan çok korkarım ha. Niçin mi dün benim elimi sıkmadı bu adam ya? Aman ne hiç sıkmadı patron, hiç sıkmadı ya? Nasılsınız gençler? Neredeydiniz Burhan Bey? He, doktordaydım. Benim randevum vardı. Oradan geliyorum, mutlu Abi ya, ne dedi, ne dedi abi doktor? Ay ee, bir şey demedi ya. Kendi kendine dedi konuşma dedi kendine iyi bak dedi. Ondan sonra iyi dinlen dedi. Bir de dedi kimsenin dedi elini sıkma dedi. Ee, Burhan, evet. e, benden sana üç gün izin. Evet, evet. Ee, çok güzel söyledi. <laughs> Sadece Trancacığım, ee, üç gün izin git, dinlen, sağlığına kavuş. Ee, sonra seni Freddie Mercury görmeyelim canım. <laughs> Arkadaşlar, müsaadenizle ben golfe gideceğim. <laughs> geçmişler olsun Burhan, geçmişler olsun. Ben de artık ofisime geçeyim. Geçmiş olsun Burhan. Geçmiş olsun. Ben de gideyim. Ben de çekimim var benim de. Benim de <laughs> röportajım var.

Burhan Bey? İyiyim, yiyorum. Teşekkür ederim. Aslı yiyorum. Seninle bir şey konuşmak istiyorum ben. Niye ofiste herkes benden kaçıyor? Niye böyle ben yalnız kaldım yiyorum? Aa, telefonum çalıyor benim. Pardon. <laughs> Sajid. <Sucut. gülüyor> <laughs> ya bütün gün seni aradım. Şöyle diyorum, mahallebiciye geleyim de şöyle bedavadan bir yemeğini yiyeyim diye geleyim istedim ama... <laughs> Yok, gelme gelme. <laughs> Niye kardeşim ya? Ee, bizim mamuller iyice kötüledi ya vallahi yani hiç hiç tavsiye etmem yani. Ee, Burhan, ben <laughs> bizim evde olacağım. Lütfen rahatsız etme çünkü... Meditasyon yapacağım. Meditasyon mu? Ha. Ay ifot nereye kız? Ay şey... E, şöyle bir dolaşacağız. Sonra akşam da sinemaya gideceğiz. Ay hangi filme? Ben de geleyim. Yok yok, ge, gelme Burhan oğlum gelme, ge of! Ya iki, iki biletimiz var. Kusura bakma Burhan. Ay hangi filme ya? Ben de geleyim. Belki bir bilet daha bulabilirim. Ge gelme, ne bu, gelme. Bulabilir oğlum, gelme üstüme. Ay kırk, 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 kırk yılın başında karı koca bir yere gideceğiz. Mus mus, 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 musallat olma lütfen. Hadi. Ya akşamlar. ya, ya. Ay, birden bire yapayalnız kaldım. Şöhretin yalnızlığı demek böyle bir şeymiş. ¡Gracias!